Her çağ kendi mimarisini yazar. Bizim çağımızda o mimari, güvenle, zarafetle ve vizyonla örülüyorsa, o satırların altında Zeray'ın imzası aranır. Zamana değer katmak, Zeray'la anılır. Her hikaye bir hayalle başlar. Biz toprağın sabrını, emeğin kutsallığını ve zamana meydan okuyacak eserler bırakmanın anlamını iyi biliriz. Çünkü bizim için yaşamak, üretmek, dönüştürmek ve iz bırakmaktır. Her projemizde insanı, doğayı ve güveni merkeze alıyoruz. Bugüne dek hayata geçirdiğimiz milyonlarca metrekarelik alanlarda ve binlerce yuvada sanata, emeğe ve geleceğe duyulan sorumluluğun izleri var. Biz bu değerleri geleceğe taşımayı bir görev değil, kalıcı bir miras olarak görüyoruz. Bugün ulaştığımız her başarı, dün kurulan bir hayalin devamı. Biz bu hayali üç yüz yıl ve ötesine taşınacak bir mirasa dönüştürmeye kararlıyız. Çünkü biz biliyoruz ki başarı bugünü değil, yarını şekillendirebilmektir. Zeray Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı.